Bekar Mutfağı'na hoş geldiniz. Yine kendi mutfağımda, yine çok sevdiğim konuklarımla beraberim. AÇELYA ERDÖL bugünkü konuğum. Açelya hoş geldin.
Hoş bulduk.
Açelya ile biz uzun zamandır tanışıyoruz. Birçok tarif aldım kendisinden ve çok da güzel bir işe girişti. Bütün bu yeteneklerinin yanı sıra hepimizin fark etmesi gereken bir sürü şeyi anlatacağız. Bu arada fokur fokur kaynayan bir şey var burada. Bu ne? Büyü yapıyoruz gibi bir şey. Bugün enginar büyüsü yapacağız. <laughs> Onun gibi bir şey mi? Açelya ya ne yapıyoruz? Bir enginarın her tarafını şey yaptık. Değil mi? Ayıkla. Salata mı yapacağız?
Evet, salatasını yapacağız.
Hem de çayını yapacağız. Hani e, yününden, sütünden, suyundan, her şeyinden yararlanıyoruz deriz ya. Çok önemli çünkü kıtlık var. Kıtlığı maalesef uzun yıllardır alarm veriyordu ama her şey hayat pahalandığı zaman aklımıza getirdik. Madem her şey çok pahalı, çöpe atacak paramız da yok, değil mi?
Öyle bir lüksümüz yok.
O yüzden sadece enginar değil bir sürü şey konuşacağız. Bakalım ne yapacağız? Açelya hiç değişmemişsin.
Siz de.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Bunu sık sık tekrarlayalım şeyde.
Kesinlikle. Motivasyon. <laughs>
Ee, hem çok iyi bir annesin, hem çok iyi mutfakta çok iyisin. on yaşında değil mi kral?
Evet, on yaşında oldu.
Valla krallar gibi büyüttüğü bir oğlu var. Atıksız yemekler nereden çıktı?
Ee, siz benim hikayemi biliyorsunuz, kraldan öncesini. Şeflikle ilgili, e, projelerim vardı ama annelik her şeyin önüne geçti. Muhtemelen, e, bu sorunun tek cevabı var, annelik refleksi.
Anne.
E, çünkü çok kıymetli sebzelerimiz var. Tabiat ana bize her şeyin en güzelini sunmuş ve biz bunların kıymetini bilmiyoruz. Ee, özellikle son yıllarda kıtlık, kuraklık, e, yangınlar, felaketler ve tarımın ülkemizde biraz gerilemesiyle bizi çok zor günler beklediği söyleniyor. Ee, ben buna katılmıyorum çünkü her zaman iyi tarafından baktığım için buna bir çözüm üretmek istedim ve atıksız mutfak tariflerim ve çöpler neler, neleri değerlendirebilirizle harekete geçtim.
Değil mi? Aslında o kadar zengin ki her bir parçası. Peki enginar. Enginar zaten mutfağımızın vazgeçilmezlerinden ve çok lezzetli ama biz hep mesela İstanbullular başta e, böyle değil de böyle şey soyulmuşlarını çanak haline alıyoruz.
Kesinlikle. Çanak halinde. Ben iki bin sekiz yılında İstanbul'a geldiğimde, e, dehşete düşmüştüm. Sadece çanağın satıldığını.
Hep soruyorlar, hep enginarla e, hareket ediyorsun. Evet, enginarın bende manevi bir yeri var Egeli olduğum için, İzmirli olduğum için. E, besin değerinden, faydalarından çok e, enginar çok kıymetli. E, şu an elimizde gördüğümüz bu enginarı biz evet İstanbullular ve İstanbul dışında, İzmirliler dışında herkes e, yapraklarını söküp işte ayıklayıp çöpe, özellikle şu kısmını çöpe atmasına inanamıyorum.
Bunları çöpe atıyorlar.
Bu etlerde e, hep ilik deriz, iliği vardır, içini yeriz. Bu e, sapında da aynı e, şey var.
Çöpe atıyoruz bütün hepsini ve çok büyük bir israf. Halbuki o çöplerin içinden neler çıkacak, ne yapabileceğiz? Onları aktaracağız biraz sonra.
Aslında istiyorsan hemen e, çayını yaparak başlayalım.
Evet, şunlar mesela neydi?
Enginarın yaprağı.
Enginarın yaprağı. Şu en elinde gördüğümüz şeyin tek tek yapraklarını ayıkladık. Ne yapacağım? Ben şimdi suyu haşladım mesela. Şunun içine atıyorum değil mi?
Evet.
Biraz sonra bu çaydan sonra da bunu da atmayacağız. Başka şeyleri de var. Şimdi bir sürü bir enginardan kaç çeşit şey yapabileceğiz bakalım. Bütün bunların hepsini bu kadar çok koymamız gerekiyor mu yoksa biz
Yani biraz daha ilave edebilirsiniz. Şimdi üstüne sıcak su koyup.
bu kadar yetiyor.
Hı hı.
Bunu da mesela buzdolabında güzel muhafaza edip
Buzdolabına gerek yok artık, aktarlar kurutulmuşunu e, kilerimizde muhafaza edebiliriz.
kurutulmuşu. Tamam, bunu da şöyle koyalım. Belki komşularımıza falan da verebiliriz, değil mi?
Kesinlikle.
Faydaları var.
Enginarın en baş faydası karaciğeri koruyor, karaciğeri temizliyor, kolesterolü düşürüyor, dengeliyor. E, kalp hastalıklarına etkisi olduğu söyleniyor. Enginar çayının ekstra bir faydası daha var. E, bütün aslında sebzeler e, çayından yaprağına faydalanırken kozmetikte de kullanılıyor. Enginar çayını biraz sonra demleyip soğuttuğumuzda içtiğimizde içeceğiz. Kalanla da e, çok güzel tonik yapabiliyoruz soğuttuktan sonra.
Tonik cildimize.
Cildimizi temizlemek ve siyah noktalardan arınmak için.
Şimdi
Burada bir şeyimiz var. Bunu önceden haşlamıştık. Bunu böyle sık içinde şurada gördüğünüz bir iliği var.
ilik, ilik dediğin.
Evet. Bu o kadar lezzetli ki.
Kökünü haşlıyoruz ve ortasını açtığımız zaman iliği işte bu ve en lezzetli ve en değerli kısmı.
Evet. En kısmı kesinlikle ve bunun maalesef kimse değerini bilmiyor.
Niye değerli? Tadı böyle şeyindeki çanağından daha mı güzel?
Aslında yine Egelilerden örnek vereceğim. Biz e, Egeliler bunun dolmasını yaparız. Böyle aralarına işte kıyma, pirinç, zeytinyağlı ya da neyle seviyorsak. Bu e, sap kısmını tıraşlayıp sarmaların arasına koyup o birlikte piştiğinde hem aroma katıyor hem lezzetli oluyor hem de çok faydalı.
Faydalı.
Hı hı.
Halbuki ne yapıyor İstanbullular?
Maalesef.
Bunu kesiyorlar ve çöpe atıyorlar. Zaten hiç görmüyorlar ki İstanbullular böyle.
Evet, çanak halinde.
Çanak. Bir yandan sen tabii o kadar hazırlıklı gelmiş ki Açelya hep öyledir. Elinde bir torbayla geldi. Bütün her şey. Ben hiçbir şey yapmadım. Bir tek şu zeytinyağını koydum. Ee, her şeyi böyle muntazam getirdi. Pıt pıt pıt. Hatta biz çekime başlamadan önce o çanak dediğimiz hani bizim İstanbulluların sadece gördüğü enginarı güzel kesti.
Ee, programın başında demiştik ya bugün büyü mü yapıyoruz diye.
<laughs>
Biz onları çoktan kaynattık. Değil mi?
Evet. Hatta şeyi de belirtelim, zeytinyağı bizden diye. Zeytinyağı içinde des şey yapalım.
Evet, on, onlar da beni Açelya onlarla tanıştırdı. Ee, kadın üreticiden diye bir, değil mi, oluşum var.
Oluşum var, evet.
Ee, bütün burada Anadolu'nun her yerinden e, tamamen o kadınlarımızın yaptığı güzel e, ürünleri size ulaştırıyorlar.
Organik.
İzmir zeytinyağını kullanacağız mesela bu yemekte.
Evet.
Üstünde de kimden geldiği yazıyor. Bergama'dan Nimet Hanım'dan gelmiş. Kadın üreticiden, evet, bize bunu e, iletti.
Ona da selamlarımızı iletelim.
Nimet Hanım'a da dediğin gibi selamlarımızı iletelim. Çok lezzetli ve kadın üretici olduğu için de herkesin desteklemesi gerekiyor. Şimdi bu haşlandı.
Evet.
Bunu süzeceğiz. Ama süzdüğümüz zaman bunun suyunu da yine atmıyoruz. Ya çiçeklere su olarak koyabiliyoruz, değil mi? Ya da
Evet. Ya da yemeklere, özellikle çorbalarda hem besin değerini arttırıyor hem lezzetini. Hı hı.
ekleyebiliyoruz. Müthiş bir düşün. E, pilava mesela.
Pilav suyu. Evet, enginarlı pilav da inanılmaz başarılı oluyor.
Oo. Oo, müthiş. Şimdi ben bunu süzüyorum ama saklıyorum bir yandan da suyunu.
Hı hı. Evet.
Kokusu müthiş ya. Bunun bambaşka bir kokusu var.
Ve yumuşaklığına bakın isterseniz, öyle bir deneyin. Hiçbir şey yapmadan bile, müdahalesiz bile çok lezzetli.
Şuradan. Şöyle yap. Tam. Oo.
Kıvamında. <laughs>
Müthiş. Şimdi bunu bu limonlarla, dereotuyla ve şeyle, taze soğanla birleştireceğiz.
Birleştireceğiz.
Bir de bunun pilavı oluyormuş, değil mi?
Evet, o da çok başarılı ve lezzetli.
İşte o süzdüğümüz suyu da belki o pilavın içine koyduğumuz zaman bambaşka bir şey olacak.
Evet, demleme suyu için.
Şimdi başlayalım mı salataya?
Evet. Közlenmiş ve doğradığımız, e, paprika biberlerimiz var. İnanılmaz yakışıyor.
Ama istersek bunu normal sivri biberle de yapabiliriz, şeyle de yapabiliriz.
E, kesinlikle mısırım
Mısır. Oo.
ve tamamlayıcı turşumuz.
Turşu ki tuz koymamıza da gerek kalmıyor.
Kesinlikle. Atıksız tariflere bir örnek de limon. Limonun kabuğu inanılmaz faydalı. Ee, bu salataya da çok yakışıyor. Farklı bir lezzet veriyor, farklı bir aroma veriyor. Şimdi kabuğunu rendeleyeceğim, suyunu içine ilave edeceğim.
Böylelikle limonu da tamamen kullanmış oluyor.
Evet.
Ya da kalırsa böyle birazcık belki çayımızın içine atarız.
Çok, evet, lezzetini ve besin değerini arttırmak için.
Limonları sıkıyoruz ama kalanları da atmıyoruz. Zaten üstünü rendeledik ve kalan e, şeyleri de çayımızın içine gayet güzel koyabiliriz. Müthiş olacak.
Hemen atalım.
Hemen atalım. Sosunu normalde böyle limonu buraya sıkarlar.
Hı hı.
Ama şimdi başka bir şey yapacağız değil mi?
Evet.
Şu da zeytinyağımız. Kimden gelmişti? Nimet Hanım'dan gelen zeytinyağı.
Kadın üreticiden Nimet Hanım. Şimdi sosumuza birebir limon ve yağ koyduk. Biraz da tuz.
Tuz. Atayım mı hemen tuz?
Evet.
Bu kadar yeter mi?
Biraz daha olabilir.
Çünkü turşu da olacak ya.
Hı hı. Evet. Şimdi özleşmesi için sosumuzun böyle bir kapaklı cam kavanoza koyduk ve sa-, sallamak ister misin?
Bütün duvarlar <laughs> zeytinyağlı.
<laughs> Şöyle.
Şöyle yukarı aşağı mı? Ha şöyle.
Şöyle, şöyle. Ne kadar fark edeceğini göreceğiz.
Niye böyle yapıyoruz? Çünkü burada eşit dağılıyor.
Eşit. Hı hı.
Böyle bol... Allah. Ha.
Şimdi rengi de değişti, artık karıştı demek.
O şey gibi bu.
Bir koklarsan da. Evet.
Bu arada Roma'nın sesleri de geliyor.
Evet, beni unutmayın.
Çünkü geçen programda biliyorsunuz sürekli çıtır çıtır ayak seslerini duymuştuk. Komşuya emanet ettim ve herhalde komşunun kapısı çaldı ve orada yine kendini gösteriyor.
Siz geldiniz zannetmiş olabilir mi?
O olabilir.
Şimdi sosumuzu ilave ettikten sonra karıştırıyoruz iyice.
Oo, içinde her şey var.
Ee, aslında atıksız ve, e, bereketli de bir tarif.
Çok.
Çünkü içine bir şey koyduktan sonra her şeyle iki kişilikken beş kişilik oldu.
Müthiş. Baksanıza yani likörüne kadar her şeyini yapabiliyorsunuz. Turşusu, hem yapraklarıyla hem şuyla, değil mi? Sapıyla iliğini yiyebiliyorsunuz.
Evet.
Çayını yapabiliyorsunuz. Toniğinizi yapabiliyorsunuz. Salatası, yemeği.
Enginarı ben şu şekilde kullanmayı da seviyorum. Adı üstünde çanak. Çanak olarak kullanmayı seviyorum. E, farklı lezzetleri üzerinde sunmayı seviyorum. Fava, işte hazırladığım kokteylleri, karides kokteyli, deniz mahsulleri sofrasında, enginar çanağında deniz kokteyli.
Oo. Müthiş, müthiş oldu.
E, triosu vardır Egelilerin, işte çanak, fava ve üstünde deniz börülcesi.
Hayal edebildiniz mi?
De, tabii ki yedim bile şu an, hayal etmedim.
<laughs> Ve, e, et yemeklerine de çok yakışıyor. Fırında işte çanağın üstüne sote yapıp üstüne beşamel sos, kaşarla birlikte fırına verdiğinizde de çanağıyla yine ekstra bir lezzet, farklı bir sunum.
Kı- kıyma sote yapan yapanlar var. Şunu soracağım. Ee, bu hazır böyle yaprak gibi, çiçek gibi olanlar daha ucuz bir de değil mi?
Hı hı. Daha evet, maliyeti düşük.
Yani böyle soyulmuş olanları alıp aslında hem bütün lezzetlerinden mahrum kalıyorsunuz hem de daha fazla para veriyorsunuz. Yazık, yazık günah.
E, ve, e, yaratıcılığımızı geliştirmemiz de insanı motive ediyor. Aa, bundan daha ne yapabilirim, nasıl değerlendireyim derken derken farklılıklar ortaya çıkıyor. E, bu da mutlu ediyor.
Bu oldu galiba değil mi?
<laughs> Oldu, tadalım.
Hazır. Hadi tadalım. Ama tatmadan önce biraz bekletelim. Başka soracağım sorular var.
Tamam. Aa, çayımız oldu bu arada. Onu hemen servis edip oldu.
Servis edeyim mi? Oldu mu? Bu nor- normal istediğimiz kıvama kadar süresi yok değil mi?
Evet. Normal evimizde demlediğimiz çaylar gibi.
Renk hafif böyle yeşilimsi. Limon da kattık.
Hemen tadalım.
Oo, mis. Yeşil çay gibi.
Ve ödem atıyor. Ee, bağırsak sıkıntılarını da düzenliyor. Hatta ben ilk yıllar önce, e, ilk keşfim bir diyet reçetesinde. Ananas kabuğuyla enginar yaprağının karışım çayını içerseniz ertesi gün, e, tartıda duran kilonuzu harekete geçirirsiniz.
Aa, ödemi atıyor.
Metabolizmayı harekete geçiriyor.
Aa, ödemler gidiyor.
<laughs>
Şimdi sana atıksız yemek şefi diyorlar değil mi bazıları?
Araştırmacısı ve şefi.
Araştırmacısı.
Hı hı.
Şimdi ama bazıları bu atıksız yaşamı yanlış anlıyor galiba.
Böyle festivallerde, fuarlarda bulunuyoruz. E, sektörde çok yeniyim. Kızımız kimdir? İşte atıksız mutfak araştırmacısı, şefi. Hemen, e, kurumsal firma işte sahipleri, şefleri. Biliyor musun biz de atmıyoruz, köpeklere veriyoruz. Biz de kalan yemekleri değerlendiriyoruz. O zaman evet, çok doğru bir alışkanlık.
Çok iyi, tamam ama ama yanlış anlamışlar herhalde.
E, sürmesini, evet, bizim şeyimiz çöpe gitmeden, e, harekete geçip değerlendirmek. O kadar kıymetli ki aslında her sebzemiz. Ben için içine girdiğim zaman, e, inanamadım. Karpuzun çekirdeğinin aslında benim en çok sevdiğim kilislerin, e, zahter tozunun içinde o kokusunu, aromasını veren şeyin karpuz çekirdeği olduğunu gördüm. Karpuz kabuğundan, e, reçel yediğim zaman bunu daha önce nasıl düşünemedim oldum. E, muz kabuğundan marmelat var, puding yapılıyor. E, ıspanağın başını sadece biz kavurup, e, böreklerde kullanırken aslında Adana yöresinin ıspanak başı çorbasında aslında yöresellerde evet, hı hı.
Kökleri. Değil mi? En çok atılan aslında.
Kesinlikle.
Ve o e, galiba bir araştırma var değil mi? Bu kanser hastalarıyla ilgili.
Kanser hastalığıyla ilgili, e, de etkili ama en etkili sebze beni çok, e, dehşete düşürmüştü ve çok mutlu etmişti. Ben karnabahar çok seviyorum. Ama karnabahar yapraklarını hiçbir zaman değerlendirmemiştim. Hatta pazarda yerlerde falan böyle atılır, dökülürdü.
Evet.
Karnabahar, e, Sebzesinin beyaz kısmından daha çok yeşil yaprağının, e, kanseri önlemede yedi tane önemli etkisi olduğunu duyduğumda daha çok sevdim.
Harika.
Evet, ne yapıyoruz?
Biz bugün sadece e, enginardan bir sürü çeşit yaptık ama burun karpuzu var, karnabaharı var, muzu var, ıspanağı var.
Muzu. <laughs>
Bizim böyle çamurlu çamurlu deyip böyle zart diye kökünden kestiğimiz her şey pancar sapı.
Pancar sapı.
Değil mi?
Hı hı.
Onu da
Onu köklerinden çok güzel kavurup yumurta kırdığınızda çok, e, besleyici bir öğün.
kim bilir en güzel yerlerini çöpe atıyoruz. Ve bu dediğin o kadar önemli ki.
Hı hı.
Hem kıtlıktan bahsediyoruz. Az önce pahalılık dedim bir yandan şey olsun diye ama e, ucuzluk da bulamayacağız ki ucuzlukta da belki bulamayacağız bu ürünü.
Hı hı. Maalesef işte toprak çok kıymetlendi. E, yine aynı şeyi söyleyeceğim. Bu- Bulunduğum konferanslarda İstanbullu ya da Türkiye geneli dünya şeflerinden dinlediğim şey, e, biz kabukları kurutuyoruz, toz haline getirip, e, sebze çeşnisi yapıyoruz.
Müthiş.
E, domates kabuklarını atmıyoruz, ondan işte yemeklere sos yapıyoruz. Aslında, e, düşündüğümüz zaman, yaratıcılığımızı içine kattığımız zaman hiçbir şey çöp değil. Ve birazcık da minnet oluyor, e, tabiat anaya teşekkür oluyor. Evet, sen bize bunları en güzel şekilde veriyorsun, biz de bunların kıymetini biliyoruz dediğim zaman işte orada bence evren harekete geçecek ve bu kıtlık bitecek. Bunun için elimden geleni yapmak için buradayım.
Bitecek. Ve porsiyonlar değil mi? Yani biz şey, nasıl büyüdük?
Ya evet, en büyük sıkıntı.
Yiyebileceğimiz kadar. Yani tabaktakinin hepsini bitir deniliyordu ama hiçbir zaman öyle bir açık büfe gibi böyle kat kat sekiz katlı bir şey yapmıyorduk.
Hı hı. İsrafın en önemli sıkıntısı o açık büfeler, serpme kahvaltılar, e, ne, e, sürekli çeşitlilik.
Tabaklar da büyüdü.
Evet, ben de çeşidi çok seviyorum ama de, o dediğiniz gibi o tabaklar büyüdükçe gözümüz doymamaya başladı. Tabakları doldurmaya başladık ama mide yine aynı mide. yirmi sene önceki, e, tabaklarla doyan mideyle şimdi o büyük tabaklarlaki mide aynı mide.
Gözümüz doymuyor. Değil mi?
Doymuyor. Evet.
Açgözlülük bu kıtlığın en büyük sebeplerinden biri.
Ve ben İsrafı Önleme Derneği Vakfı Başkanı ile görüştüğümde, e, bana iki bin yirmi iki bin yirmi bir verilerini, e, yolladı. Raporu okuduğumda inanamadım. Yani dünyanın bir tarafında açlık, sefalet bu kadar yoğunken biz burada tüketim toplumu olmamız, kullanat ürünleri, e, hazır yemekler, e, ve a, e, en çok da şu beni çok üzmüştü. E, pandemide sürekli ne yapabilirim, nerede yanlış yapıyoruz da, e, bir gün aşağıya böyle filyasyon ekibi gibi giyinip gece çöpçülerin olduğu saatte çöp kamyonunun geldiğinde indim. E, insanlar çöpe ne atıyor dedim. En çok çöpte ne var? E, istediğim cevabı alamadım çünkü onlar poşetleri poşet poşet alıyordu ve bu sorunun cevabını bana kağıtçılar verir diye düşündüm.
Esas
İnanamadım. E, en çok ekmek atılıyor ve israfın hep günah deriz, israfı önlemek deriz.
öyle mi?
E, çöpe atmayalım.
Ve pazarlar kuruluyor mesela. O kurulmasını görüyoruz ama toplandığı zaman da değil mi?
Bir sürü kabuklar, her şey, kim bilir neler neler içeriyor. Bir sürü zengin her şeyi çöpe atıyoruz.
Onunla ilgili bir platform var. Ee, çok da başarılılar. Ee, şehir şehir, pazar pazar dolaşıp onları değerlendiren bir platform var. Dediğim gibi kadınlar bu konuda çok duyarlı.
Harika.
Ee, farkındalıklar arttı. Çok ümitliyim ben.
Çünkü bir de niye önemli biliyor musun Açelya? Bütün bunların yetişebilmesi için, bir mahsul oluşması için suya ihtiyaç var. Ve çok su harcanıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yani e, bu bir tanesinden çanakla aldığımız bir şeyi bir tek bir ürün yapacağımıza bari en azından o suyun hakkını vermek gerekiyor.
Kesinlikle.
Bence bunlarla bir kitap yazmalısın. Müthiş.
<chuckles>
Ben senden bir sürü şey alacağım, tarif alacağım artık.
Memnuniyetle hazırlarız da birlikte.
Şimdi bunu tadacağım.
Hı hı. Evet, servis yapalım.
Hep ben tattırıyordum. Bugün ben, oo ben misafir gibiyim bugün. Ne güzel. Bir haftada bir senle böyle program yapsak.
Kesinlikle.
Hem
Ben de çok mutlu oldum. Çok keyif aldım. Ee, bilgi paylaştıkça çoğalıyor. Buna inananlardanım. Ben ne zaman, nerede ne anlatsam, aa biliyor musun annem de şöyle yapıyor, ben de şunu şöyle yapıyorum dediğim zaman çoğaldıkça, farklılaştıkça çok mutlu oluyorum. Hemen yorum alayım.
müthiş. Ben böyle hani yiyeceğiniz kadar koyun, ayıp olmasın deyip azıcık koydum ama biraz sonra hepsini bitiririz.
Ee, et yemeklerinde, balık yemeklerinde, her türlü yemeğin yanında çok başarılı bir yardımcı.
Enfes. Harika. Şimdi yavaş yavaş kapatalım. Çok önemli bilgiler verdik. Bugün tabii ki hepimiz enginar salatasını biliyoruz ama Açelya'ya kadar lezzetli yapamıyoruz. Burada amaç sadece enginar salatası yapmak değildi aslında. Tek bir enginar diye yetiştirdiğimiz şeyin içinden ne cevherler çıkıyor. Ne olur bunların hakkını verelim, çöp üretmeyelim, ee, faydalarından yararlanalım. Ben ilik konusunu ilk defa senden öğrendim mesela. En lezzetli kısmıymış.
Hı hı.
E ne yapıyorsun?
Yani sloganımız da e, israf olmasın, afiyet olsun.
Açıyoruz. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Açelya'ya çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Mutlaka bak e, atıksız mutfakla ilgili senden birkaç tarif daha isteyeceğim.
Çok mutlu olurum.
Bak muzdan bahsetmiştik, başka şeyden bahsettik, karpuz.
Hı hı.
Bütün bunları deneyeceğiz. Seninle tekrar deneriz.
Seve seve. Çok teşekkür ederim.
Te- teşekkür ederiz. Hoşça kalın.